Come get me behind her. She can hear it say, follow everywhere I go.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bisikletimi yaptırdım arkadaşlar. Bisikletim şu anda sarı civciv arkadaşlar ismi. Patenleri yaptırdım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve iki tarafını da göstereyim. Boyattım arkadaşlar sarıya böyle. Vites kırıldı. Vitesi yaptırdım. Oturak yeni aldım. Sele de taktırdım arkadaşlar. Tekerlekleri de yaptırdım. Ayak da taktırdım arkadaşlar. Şöyle güzel bir bisikletimiz oldu. Şimdi hızlıca birazcık süreceğiz arkadaşlar. Bu videonun başına intromu da koyarım arkadaşlar. Şöyle gaza basalım. Şöyle.
I'm in love with the shape of you. Push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new.
Arkadaşlar çok güzel hızlı.
Body.
Şöyle. Araba geçsin diye durdum arkadaşlar. Dönelim. Hızlanıyorum arkadaşlar. Fazla video uzun olmayacak arkadaşlar. İnternet az kaldı arkadaşlar. O yüzden fazla şey yapamayacağım. Yani uzun yapamayacağım. Şöyle. Şuradan gidelim. Şöyle. Arkadaşlar şöyle. Şurada durunca şey yapacağım arkadaşlar. Ben şöyle. Arkadaşlar sarı civcivimizde gezdik. Bugün boyadım arkadaşlar. Bugün sabah boyadım. Öğlene kurumuş arkadaşlar sıcakta. Böyle arkadaşlar. Videoyu bir kanalımıza abone olup like atıp bildirimler açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.